Nasıl? Mehek'i arayıp söyle de oradan kaçsın. Yoksa oraya gidecek.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bize çıkış yolu bıraktı mı sence? Ha?
Ne dedi söylesene. Söylesene ne istiyormuş? Ne oldu?
Kimseyle görüşemiyorum. Hiçbiri telefonu açmıyor. Konuşamıyorum. Alo?
Benim Shamsher.
Söyle, kızım nerede?
Sizin kızınız ölmüştü.
Kızımı hemen buraya istiyorum.
Bu mümkün mü? Ölen kızını nasıl geri verebilirim?
Yalvarırım yapma bunu. Allah aşkına yapma. Kızımı bırak gelsin buraya.
Ama ben artık isteklerim için kimseye yalvarmayacağım. Şimdi onu benden alan herkesin elini ayağını kırarım. Beni çok dikkatli dinle. Bir dostum kapınızın önünde bekliyor. Bir saat sonra uçağınız kalkacak.
Ne? Uçak mı dedin? Ne uçağı?
Evet. Kızınızın nikahına gelmek istemiyor musunuz?
Ne oldu? Ne dedi söylesene. Ekrem, söylesene ne istiyormuş?
मोहब्बत को भरे बाजार में रुसवा किया तूने, ऐ सौदागर मेरे दिल के, ये क्या सौदा किया तूने। मोहब्बत को भरे बाजार में रुसवा किया तूने, ऐ सौदागर मेरे दिल के, ये क्या सौदा किया तूने। ये कैसी तेरी खुद गर्जी, सुनी ना दिल की एक अर्जी। मेरे आंसू ना देखे तू, तेरी मर्जी तेरी मर्जी। तेरी मर्जी तेरी मर्जी, ये कैसी तेरी खुद गर्जी। तेरी मर्जी तेरी मर्जी, ये कैसी तेरी खुद
Neden sesini çıkarmıyorsun? Söyle, kızım nerede?
Baba. Baba.
Mahek?
Baba, içerideyim baba.
Kızımla görüşmek istiyorum.
Baba.
Kızımla görüşmek istiyorum dedim.
Kızınızla tabii ki görüşebilirsiniz. Ama yapmanız gereken bir şey var. Mehek'i nikaha ikna edeceksiniz. Ve eğer bu sefer Mehek'i nikaha ikna edemezseniz, bir kızınızı bütün dünya ölü biliyor zaten.
Nida!
Şş, çek elini. Çek, çek. Çek. Diğerini de ben öldürürüm. Ve bu kez ikinizin gözü önünde yaparım bunu.
Baba.
Hiç çekinmem.
Baba!
Gidelim.
Baba!
Mahek! Mahek!
Anne.
İyi misin sen?
Kızım iyi misin?
Baba.
İyi misin sen? Hepsi geçti kızım, merak etme. Geçti hepsi. Tamam, hepsi geçti. İyisin değil mi kızım? İyi misin? Canım benim, iyi misin? Tamam, geçti artık, geçti artık.
Çok korktum baba.
Hadi şöyle geçelim hadi.
Tamam, tamam. Tamam gel çocuğum.
Hadi yürü kızım, hadi.
Gel, gel otur.
Hadi.
Hadi otur şuraya bakayım.
Tamam kızım, hadi.
Hadi biz buradayız artık, bir şey olmayacak.
Hadi. Merak etme kızım, biz yanındayız, tamam mı?
Tamam geçti artık, hepsi geçti.
Umarım sana zarar vermemiştir kızım.
Zarar onun yaptıklarının yanında az kalır baba.
Eve gitmek istiyorum. Lütfen beni eve götür lütfen.
Eğer elimde olsaydı seni hemen şimdi eve götürürdüm kızım ama baban gerçekten çaresiz kaldı. Ne yapacağımı bilemiyorum, gerçekten bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
O zaman bana izin ver.
Ne için?
Ben böyle yaşayamam.
Ha?
Ölmek istiyorum.
Hayır canım, lütfen.
Hayır kızım.
Lütfen baba, ben ölmek istiyorum.
Hayır, hayır, böyle yapma.
Lütfen, lütfen.
Lütfen. Böyle yapma kızım. <laughs> Bak, babanı dinler misin? Kızım, bu şartlarda bütün sıkıntılarımızı, dertlerimizi bitirebilecek tek kişi var biliyorsun. Şemşir'in ta kendisi. Bizim tek bir yolumuz var kızım.
Nedir?
Canım kızım. Şemşir'in evlilik isteğini kabul et lütfen.
Baba.
Sen neler söylüyorsun Ekrem? Mahek Şemşir'le mi evlenecek?
Peki başka ne diyebilirim? Başka çıkış yolu mu var? Biliyorum kızım onunla hiçbir zaman mutlu olamayacak. Asla, asla mutlu yaşamayacak. <laughs> Ama en azından hayatta kalacak. <laughs> Eğer bu durum sadece benim hayatımla ilgili olsaydı kendime asla acımazdım.
Hayır.
Ama ne yapalım yavrum? Benim diğer kızım da orada. Nida orada kızım. Onun kafasına da silah dayalı. İkisi de benim canım. İki kızım da benim hayatım, benim her şeyim. <laughs> Allah seni korusun kızım. Allah. Allah'ım yardım et bize. Yardım et. Allah'ım yardım et bize. Bize acı Allah. Yardım et.
Bir şey söyleyecek misin?
Evet.
Söyle.
Seninle nikah kıymaya hazırım.
Çok güzel. Doğru bir karar almışsın. Zaten bundan başka seçeneğin yoktu, değil mi?
Evet, başka seçeneğim yok, bu yüzden yapıyorum. Senden korkarak, senden nefret ederek, senden baskı görerek, tehditlerin yüzünden.
Ben tehdit etmem. Yapılmasını sağlarım. İstersen beni yine sına.
Hayır. Biliyorum gururun ve kibrin sana her şeyi yaptırabilir. Ama bu sözlerimi aklından hiç çıkarma. Evlendikten sonra bile beni elde edemeyeceksin. Geçmişte senden nefret ediyordum. Bugün de nefret ediyorum. Sonsuza dek de nefret edeceğim.
Sen de şunu aklından çıkarma. Bir gün gelecek. Senin bu nefretini aşka çevireceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.